Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün ee, şey burada ters görünüyor olabilir ama bugün Reg Regno diye bir tane şeker yiyeceğim. Çikolata sayılır. Yiyeceğim.
Gel elinde doğra şunları.
Açalım şöyle, açmaya çalışıyorum. Biraz.
Tutturamaz mısın sen filmini? Allah.
Ama biz bir sağlık lazım açılmıyor.
Şap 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 şap.
Yorum açılma yerlerinden mi açılmıyor? Karı çıkar. Bir dakika, ben hemen açıp geleyim.
Yani. Aman aman.
Evet arkadaşlar, açıp geldim bakın.
Bilmem fark etmeme.
Şuradan açık. Şöyle. Görünüş çok güzel. Şöyle bir tane çikolata. Biz e, daha önce yemiştik eskiden. E, içinde vanilya gibi bir şey vardı ama dondurma değil. İçinde bir tane e, yani içinde bir tane de fıstık vardı. Böyle yuvarlak değil, böyle yaprak gibi olan. Yani yuvarlak yuvarlak değil ama böyle fındık gibi olan yani. Böyle yaprak gibi yani. Çok güzel.
Orada biraz yedim. Ben böyle aklımdan geçirdim. Neticelerde. Ben dedim şuna şimdi dedim şöyle bal gözleri yanında yapalım nasıl olur bilelim falan. Ama
Güzel.
yani, yani yiyemedim yani. Tokluktan da yiyemedim.
Cidden ve tadım şimdi on numara üzerinden falan. Yani sevdiğim için on numara üzerinden yani on. Ama içinde fıstığı sevmediğim için on numara, on numara, on numara üzerinden dokuz. Ne yiyeceğimi yorumlara yazın.